Bugün ilk videomu çekiyoruz. Ee, aa, <laughs> telefon düştü. Ya. Kalite biraz kötü. Bir şeyler oynayacağız. Ama ne oynayacağımızı bilmiyorum. Sanırım park parkur falan oynayacağım. Aa, şu çok güzel bir bunu oynayalım bence arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Ee, <laughs> arkadaşım şu anda yanımda değil, gitti annesinin yanına. Annesi bir yere gidecekmiş, o da gitti. O yüzden ilk videomu tek çekeceğim. <laughs> Açılması bekliyoruz yarım saat. Ay hele şükür. <laughs> Arkadaşlar bu benim üstüm. Böyle önü böyle, arkası böyle. Kaç puan sizce? Şu öndeki ikisi böyle karakterim nasıl sizce? Çok iyi. Şöyle ya çatak. Hmm. Ne var burada ya? Zarar yukarıda doğmuş. <laughs> İzliyoruz bakalım düşecek mi? Dın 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 dın. Ah. Bu ne ya? Galiba benim doksan dokuz Robux'um falan var. Kaç tane var bilmiyorum. Ne oluyor ya? İnşallah burada durmaz. Kaçalım. Dın dın dın. Lan. Kakuya ne? Kakuya, kakuya, kaçsana çocuk. Çocuk. Ne bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım. Kakuya. Bu ne lan? Allah değil. Allah ekber ya, ne oluyor? Burada izleyeceğim, sıkışmış ya. Bir yandan çıkınca zor olursunuz ama söyleyeyim. Ben şurada izleyeyim. Allah çıktı mı? Yok çıkmadı. <laughs> Yandan niye geliyorsunuz? Geliyorsunuz. Öleceksiniz. Arkadaşlar bu arada ben Giresunluyum. Yüzümü göstermeyeceğim galiba. İsmimi de söylemiyorum. Ama arkadaşımın ismi A'la başlıyor. Benim de ismim A'la başlıyor. Ne kadar güzel bir renk. Arkadaşım benden altı ay küçük bir arkadaş. Ama şort tut ya. Ama şöyle bir sorun var. Arkadaşımın boyu öyle bir uzun ki yani böyle açıklayamayacağım kadar uzun. Ya ne yapıyorsun ya? Ya önümü göremiyorum.
Ne oluyor? Yukarıda bir şey oluyor. Arkadaşlar muz diyorum şu anda, sesim biraz olabilir. Neyse. Ne oluyor ya? Aşağıda mı ki? Yok yukarıda, niye gidiyorsun sen? Niye bu kadar hızlı koşuyor ya? Tövbe. Aa aşağı düştü. Yok bir düşmüyor. Biri düşmüş. <laughs> Oha ne oluyor? Parka gideceğim. Park çok iyi lan. <laughs> Bizim parka benziyor bu ya. Hiç gitmiyorum, gıcık oluyorum parka. Çünkü böyle değil aslında. Bir kaydırak var orada. Kardeşim bile götürmüyor. Zaten kendim niye gideyim? Ne oluyor ya? Arkamdan mı geliyor? Ne oluyor lan? Tövbe. Nerede? Ya çok mu merak istiyorum ya? Şuradan yukarı çıkmıştım. Ne bu ya? Nerede? La ananı. Oha kaç muz dedim de burada bu kadar şey. Arkadaşlar böyle küçük küçük küfürler edebilirim yani. Az önce kendimi dediğim için özür dilerim. Bu arada benim arkadaşım da öğrendi bütün bu küfürleri, gıcık oluyor. Arkadaşlar eğlenceli bir oyundu. Ama ne zaman yapacağım bilmiyorum. Allah bunu. Arkadaşlar bu turdan sonra ne oluyor ya? Kapatacağım. Artık görüşürüz yapacağız. Belki Brookhaven'a girerim, onun videosunu çekerim. Neyse biz şimdi bu hava gitsin be. Görüşürüz diyeceğim. Parkın orada. Ya bu bitmedi ya. Dan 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 dan. beş dakika altı dakikalık video çekeceğim ben. Arkadaşlar hepiniz izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı kalın. Görüşürüz. Kapatamıyorum arkadaşlar. Ya niye kapanmıyor? Görüşürüz.